Nasılsınız Berna Hanım diyeceğiz ama.
Vallahi çok iyi değilim. Zaten bu Kasım, hiçbir zaman Kasımlar iyi gelmiyor bana. Yani hep onu derim, atam da bir Kasım ayı ölmüş. Niyeyse hiç böyle kötü gelir. Ben de işte 2 gün önce 9 yaşında, yani her saniyemiz beraber geçiyordu. Can yoldaşımı kaybettim, tontonumu. O yüzden çok kötüyüm. Bir de tam üstüne yani ah vah derken hani derler ya Allah başka acılar vermesin diye. Yani Metin Uca'nın kaybettiğimiz haberini aldım. O beni hepten kahretti. Çok kıymetli, çok neşeli, çok nazik bir insandı Metin. Yani bir kişi de tanıyan, bakın hakkında kötü bir şey söylemez. Hani karınca incitmez dedikleri türden bir insandı. Ve çok renkliydi. Tıpkı hep giyimi gibi. Hep böyle en kötü zamanda karşılaştığında neşe veren, yukarı kaldıran, başına bir sürü şey gelse de hep tevekkülle karşılayıp gülümseyerek atlatan bir arkadaşımızdı. O yüzden bir de ne kadar pamuk ipliğine bağlı her şey. Yani üçünde ayın ben kötüyüm bir kaza geçirdim falan diye yazdı. 15. gün kaybettik. Her şey ne kadar boş böyle bakınca ve hayatta bu kadar kısayken her şey, neden insanlar hala bu kadar vahşetten, kavgadan, savaştan yana tavır alıyorlar? Bunu böyle zamanlarda daha da anlamıyor insan. Yani normalde de anlamıyorum ama iyice bu gerçek. Yani zaten var 3 gün, çiçeğe bak, kuşu sev falan, yani birbirini sev, gül güzelliklerle geçir değil mi? Yok işte. Tabii çok insanın kendi başına bir şey geldiği zaman çok canı acıyor ama ben bunu kendi hesaplarımda da yazdım. Çünkü şımarıklık etmek de istemem. Dünyada çok büyük acılar yaşanıyor şu anda. Hani belki ben böyle can yoldaşımı kaybettim deyince çok ya köpeği ölmüş ne var bunda gibi geliyor. İşte insan kendi yaşayınca öyle olmuyor. Çünkü ben onu bir gün bile bırakmıyordum. Biz hep beraberdik. O yüzden canım acıyor ama hani bir de her gece o Filistin'deki korkunç şeyleri izlerken kahroldukça hani artık böyle acılar katmerlendi, katmerlendi. Yemin ediyorum şu anda hani çok kötüyüm, çok zor tutuyorum kendimi.
Evet, bizi kırmadınız.
Yani o çocukları gördükçe, çünkü çocuk ölümünden daha korkunç hiçbir şey yok. Ve orada göz göre göre hani şimdi deprem ya da yıldırım düşer de dersin ki mukadderat böyle bir şey geldi. Ama yani birileri bomba atıp çocukları nasıl öldürür? Bu akıl alır bir şey değil ve yaşarken niye yaşamda bu seçilir? Anlaşılır gibi değil. Yani o yüzden korkunç bir Kasım ayı diliyorum. Aralık güzelliklerle gelsin. Herkesin de canını sıktım. Özür dilerim ama hakikaten çok üst üste geldi her şey.
Peki çok anlıyoruz sizi. Tekrar üzgünlüğünüzü. Siz neler yapıyorsunuz efendim? Ekranlarda tiyatro var.
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Zaten evet, tiyatro şöyle Bodrum'da başlıyorduk biz bir festivalle.
Orada birkaç teknik aksaklık vesaire olduğu için tam erteledik. Bir de benim o arada köpeğimin biraz rahatsızlıkları vesaireleri olunca ben onu bırakmak istememiştim. İyi ki de bırakmamışım. Çok vicdan azabı çekerdim yoksa. Gerçekten çok acı çekiyorum. Çok kötü görünüyorum biliyorum ama yapacak hiçbir şey yok. O yüzden birazcık rica ettim ben bizim arkadaşlardan da geç başlayalım sezona diye. Şimdi başlayacağız yakında ve bir de şöyle bir de bir şey var. Yani savaş oldu, o oldu, bu oldu. Vallahi bir şey yapasımız da gelmiyor. Yeni oyuna başlayacağız. Konuştuk bizim Aysa'yla, dedik yani var bir yılbaşını görelim. Hayat, dünya nereye gidiyor? Yani her şey bu kadar korkunçken de sen günlük yaşantına da dönemiyorsun. Ya da ben dönemiyorum, bilmiyorum. Yani bir de ben geceleri zaten oturan bir insanım. Her gece de mutlaka bombalama oluyor. Yani inat gibi tabii geceleri yapıldığı için bu işler. Tabii o korkunç sahneleri izledikçe içim fenalaşıyor. Sabaha kadar oturuyorsun. Günüm gecem birbirine karıştı.
Evet.
Kötüyüm yani, bilmiyorum.
Evet.
Bir an önce yani bu savaşın bitmesi.
Tabii ki yani bütün dünya oturdu seyrediyor. Ondan sonra ne yapacaklar? Yani üzerine filmler yapalım. Ah komisyonlardan bu savaş suçuydu diye çıkar. Geçtikten sonra, o kadar insan öldükten sonra değil. Şimdi bir şey yapılması lazım. Yani şimdi bunun durdurulması lazım. Bunun ama bilmem ne yok yani. Korkunç bir şeyden bahsediyoruz. Elbette ki şeyi kastetmiyorum. Öbür tarafta da bir gençlerin bulunduğu festivalin basılması ve bu işin en başı zaten çok yanlıştı. Bir sürü insan öldü o festivalde, genç öldü. Yani ben bu konularda o anlamda bir ayrım yapmam ama şu anda bitmeyen ve göz göre göre çok korkunç bir zulüm var.
Evet. Evet.
Yani bunlar savaş suçu, bir hastane bombalanamaz.
Daha kötüsü olabilir mi efendim?
Yani Birleşmiş Milletler'in ayırdığı, Birleşmiş Milletler'den de bir sürü görevli gitti bu arada.
Yani 2000'li. Hı.
Çünkü orada sağlık personelleri, şunlar bunlar var, hastaneler, ya buraya gidin diyorlar. İnsanlar oraya gidiyor. Hani siviller gitsin diyorlar güya konuş. Sonra oraya bombalıyorsun. Yani akıl alır gibi değil. Bu vahşet ya. Yani bunun tartışılacak bana hiç kimse bunda ama o da öyle yaptı, bu da evet onların da yaptığı korkunç. Yani bunu Hamas yaptığı zaman zaten korkunç. Ama bu taraf şu anda yaptığı bitmiyor yani, bitmiyor.
Evet, evet. İnsan bir pandemi atlattık. Üstüne bu savaşlar, çatışmalar, deprem daha kötü.
Deprem, korkunç bir deprem, hala yaralarını saramadık. Antakya tarafımız korkunç, hala orada bir şeylere yetişmeye çalışıyoruz.
İnsan
Yani biraz ilgilendiğiniz zaman orada hiçbir şeyin yoluna henüz girmemiş olduğunu görüyorsun. İnsanlar hala aynı acıları yaşıyorlar. Ve üstüne savaş, üstüne yani bilmiyorum ya nereye gidiyor?
ne
Yani bizim nesil var ya, hakikaten uzaylıları bekliyorum. Gelirlerse ilk beni alsınlar. Ciddi söylüyorum çünkü buradan daha iyidir büyük ihtimalle neresi gideceğimiz yer.
onun da olabileceğini tahmin ediyoruz zaten.
Yok, şaşırmam. Yani bana uzaylı geldi dese ben o kadar şey görmüş bir jenerasyonun çocuğu oldum ki kalmadı yani. Salgın hastalıklar gördük, ihtilaller gördük, depremler, onlar bunlar.
En kötüsü de hiçbir şey yapamamak değil mi? Sadece izliyorsun.
Anca bağırıp duruyoruz. Barış, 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 barış. Akıl almaz bir şey yani. Bir hayatta bu kadar güzel şey varken, yani bir denize bakmak, bir gökyüzüne bakmak, şiir yazmak, film seyretmek, müzik dinlemek, şarkı söylemek, beraber tavla atmak, ne bileyim arkadaşlarınla çay içmek. Bütün bunlar varken insanlar nasıl çocuk bombalamayı seçebiliyorlar? Ay konuşturmayın beni, vallahi çok kötüyüm.
Peki efendim. Siz bu bağlamda böyle hayatınızda böyle değişiklik yapmayı düşünüyor musunuz?
Çok kötüyüm.
Hani çiçekler, böcekler işte böyle yapıyor musunuz?
Ya ben zaten biraz öyle yaşayan bir insanım. Yani ben çok kendi içinde, evinin içinde vesaire yaşayan bir insanım. Ama şu anda o zaman da insan kendini iyi hissetmiyor ki.
Evet.
Ben burada kabuğumda iyiyim ama orada da işte sonra o çocukların şeylerini görüyoruz. Yemin ediyorum hasta olduk. Hepimiz hasta olduk artık. Bizim bu nesil, yani şu anda bu son 50 yılda yaşayan insan yemin defolu artık. Herkes şeyli, travmalı. Hepimiz travmalıyız.
Peki nasıl aşabiliriz?
Hiçbirimizden sağlıklı bir şey beklemeyin.
Yani ülkeler birleşmesi mi lazım? Dünyanın değişmesi mi lazım?
Ya tabii ki bir araya gelip durduracaklar. Yani yapabilirler. Herkes bir araya gelecek. Bunu durdurmak isteyecekler, durduracaklar.
Evet.
Böyle bir şey olur mu? Küçücük yer. Bahsettiğimiz yer büyük bir alan değil yani. Bu da Amerika değil ama işte arkada Amerika olunca sokmayın beni politikaya.
Sizi çok tuttuk. Kusura bakmayın. Son olarak çok böyle ana akım şeylerde falan olacak mısınız?
Sokmayın beni politikaya.
Yani popüler dizilerde falan nasıl bakıyorsunuz? İzliyor musunuz?
Hayatım tabii ki istiyorum ben düzgün bir şey olursa. Ama bu bir dönem şu anda artık kendileri dışlanmış olsalar da o bir dönem yukarıda bulunanların yarattığı bu trollerin etkisiyle insanlarda bir korku oluştu. Ay şimdi biz buna yaparsak RTÜK bize ceza mı keser de buna yaparsak bilmem ne mi olur diye kraldan çok kralcı olduğu için herkes böyle bir korku imparatorluğu hali olduğu için şu anda bu dönemin biraz geçmesi lazım. Yani biraz ne zaman ki biraz mutluluk, barış, eşitlik, adalet, özgürlük falan gibi kavramlar gelecek ancak ben o zaman bir şey yapabileceğim.
Evet, teşekkür.
Siz doktora gideceksiniz.
Hayatta olursak inşallah.
Bir şey mi var efendim?
Böyle bir kontrol. Arkadaşım için şunu söyleyeceğim.
Çok doğal halinizle teşekkür ediyoruz.
Bakar mısın?
<laughs> Yakaladık sizi.
<laughs> Çok sağ ol.
Teşekkürler. Sağ olun.